Gel cimcime. Şunu bir yala bakayım gel. Gel bir tane. Gel gel gel. Cimcime. Gel. Gel bir tane. Bak bakayım içinde. Hı. Yok yok o Okan abim, bu da Orhan abim. Hadi bakayım. Aferin güzelim. Aferin bir tanem. Yok bir sıkıntı yok hadi bir sıkıntı yok. Hep beraberiz hadi. Hı.
Sen ağzının en arka tarafına döndürüyor ekmeği abi.
Bak kuyruk kısmı düzeldi görüyor musun?
Hmm.
O incelen yer düzeldi.
Hmm, kuyruğu, kuyruğu, kuyruğu çok şeydi.
Hı. Hadi biraz yat hadi yoruldun hadi. Hadi bir tane yat tamam. Oh Can Radyo'da çalıyor müziğini de dinliyorsun. Yok senlik bir şey yok.
Bira da içer mi la bu?
Yok.
İçmez mi?
İçkiyi rakıyı verdim de içmedi.
İçmedi mi?
Hı. Kokusunu sevmedi. Hadi otur bir tanem otur otur. Yoruldun hadi otur. Otur güzelim hadi.
Heh, oturdu.
Hadi aferin sana.
Aferin sana.
Aferin kızıma benim aferin. Hadi yat biraz da. Cimcime. Hadi yat biraz da güzelim. Aferin bir taneme benim. Aferin kızıma benim. Cimcimem yok cimcimem bir şey yok yok yok. Buradan sana zarar gelmez. Tamam bir tane. Hadi yat biraz hadi yat. Gel istersen eve gir gel. Hı, aferin sana yattı. Vallahi cimcime biz üç kişi. Sen okey bilseydin bir okey oynardık. Sen neden? Vallahi güzel de olurdu yani ha.
Şuradan bir bayan sesi geliyor kulağıma da.
Şeyin ee, çobanın hanımı. Çoban önde gidiyor, hanım arkada gidiyor.
He.
Şu arkada gördüm.
Ha. Al bakalım.
Benim cimcimenin ne alkolü var, ne tekeli var, sigarası var.
Tertemiz.
Tertemiz.
Sadece ekmek mi yer?
Ekmek, et, kavun, karpuz.
Kavun karpuz da mı yiyor?
Karpuzu mu- muhteşem yiyor.
Yapma ya. Bilseydim karpuz alır gelirdim lan.
O kirazı bir yer yiyor, aklını fikrini çekirdeğiyle beraber yiyor vallahi.
Cıp diye yutuyor vallahi.
Üzüm yiyor.
Üzümü de yiyor ya.
Hı.
Bilsem karpuz alır gelirdim.
Üzüm yiyor. Karpuz da kalmadı.
Bunu iyice modern ettik Orhan abi yanına
Bir limonu yemiyor. Limon eşki. Onu sevmiyor.
Limonu sevmiyor.
Limonu sevmiyor.
Cimcime.
Çok ürkek ya.
Hmm, çok ürkek.
Ama bu kadar yaklaşması bile mucize bir şey. Ulan görüyorum değil mi?
Tabii canım.
Şerefsiz kafanı yine. Bir sigara sana yattım. Bir sigara elimi cebime koydum, onu seyrediyorum. Çektim ya birer yudum.
İyi yeter sana da.
<laughs> Kesti o zaman.
Vallahi. <laughs> Fıstığım benim. Sen o burnuna kurban olurum burnuna. Şuna bak. Kahverengi, açık kahverengi, siyah, beyaz. Gri.
Çok rengi var ha üstünde.
Çok tatlı ya, çok ya. Düzeldi, düzeldi, kendine geldi canım.
Evet, ön- geçen geldiğimde geçenki şeylerde duruyor da. Yoluk bir şeydi.
Tabii canım, o tüy, tüy döküyordu o zaman da onun için.
<clears throat> Tamam, tüy döküyordum.
Daha Ağustos, Ağustos'ta filinta gibi olur bu.
Ağustos artık canavar olur, doğru söylüyorsun. Biraz da bizim desteğimizle.
Bu es geçmeyecek abi.
O sürü gidiyor, çoban gidiyor, çoban. Korkma, onların yanında köpek yok kızım. Köpek yok, yok. Yok bir tane, yok. Köpek yok orada.
Ve köpek görmüş bunu, susmuş o gün. Zeytin diyorum ya. Süs köpeği.
Vallahi mı?
Arabanın içinde kıvış diyemez olmuş bunu görünce.
Korktu kap.
Camın oradan bakıyormuş bu. Gel aşağı demişler, gelmemiş. Bu giden hale. Bir de bir kap bu diyor ya, bu mu o diyen bilmiyor işte.
Cimcime. Muhtemelen budur ya. Geçen aşağıda kornaya bastığımızda duran da buydu. Cimcimem benim. Güzel kızım.
Sürü gidiyor herhalde kulağa sesle.
Hmm.
Burayı yakmışlar bak. Bura nere abi?
Aşağı inip de durduğumuz yerin aşağısı işte.
He o.
Gittiğimiz yer vardı ya. Heh.
Bildim ya orayı.
Olay yeter kolum.